Herkese tekrardan <laughs> merhabalar. AnılınAvı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Evet, belki videoyu açar açmaz bir şok geçirdiniz. Çevreye verdiğim geçici rahatsızlıktan <laughs> dolayı özür dilerim her şeyden önce. Sakallar gitti. Uzayana kadar biraz gözleriniz acıyacak, ne yalan söyleyeyim. Ama benim gözüm alıştı bile şimdiden. Umarım sizlerinki de alışır. Bir iki videoya kadar eski halime gelirim. Böyle arada radikal değişiklikler yapmayı seviyorum açıkçası. Neyse efendim, niye karşı karşıyayız onu söyleyeyim. Başlıktan zaten <laughs> anlamışsınızdır gerçi ama her hafta olduğu gibi The Last of Us dizisinin 2. sezon 6. bölümüyle alakalı bir aradayız. Diziyle alakalı kaçırılan detaylar, sonraki bölümlerle alakalı teoriler vesaireler vesaireler, bunlarla alakalı konuşacağız ama yine bir açılış yapmadan önce diziyle alakalı genel hissiyatımdan bahsedeyim. Bölüm aslında bana bir tık böyle yavaş geldi ve zaman zaman beni izlerken kendinden koparır gibi oldu. Fakat ne yalan söyleyeyim, Joel'i özlemişim. Sizlerin de özlediğini tahmin ediyorum. Zaten bir oyunculuk parçalama durumu söz konusu. Bence güzel bir geri dönüt yaptı kendisi ve gerçekten zirvede rolünü bıraktı şimdilik. 3. sezonda görür müyüz? Muamma. Ben çok göreceğimizi zannetmiyorum ama bence şimdilik ağızda güzel bir Joel tadı bıraktı. Fakat yine de buna rağmen bölüm her zamanki alışmış olduğumuz Last of Us bölümlerinden bir tık farklıydı. Geçtiğimiz sezon hatırlarsanız böyle bir benzer bir bölüm, flashback'le geçen bir bölüm vardı. Onun vibe'ında bir bölümdü ama bu daha vurucu ve çarpıcı bir bölümdü açık söylemek gerekirse. Ve aslında bu bölüm bize her şeyden önce geçmişle gelecek, ebeveynlikle evlat olma, affetme ve unutma arasındaki sıkışmayı anlatan bir bölümdü. Yani duygusal yoğunluğu fazla bir bölümden bahsediyoruz burada. Neyse efendim, isterseniz lafı fazla uzatmayalım. Biliyorsunuz bu iş introyu atlamadan olmaz. Intromuzu bir atlayalım ve değerlendirmemize hızlıca başlayalım. Şimdi burada ilk dikkatimizi çeken şey döngülerin içinde sıkışmış bir dünya. Bölümün merkezinde koskoca bir soru var. İnsan kendisine miras kalan şiddet döngüsünü kırabilir mi? Joel'in geçmişine açılan flashbacklerle onun çocukluğu ve babasıyla olan karmaşık ilişkisini izliyoruz ilk etapta. Kardeşi Tommy ile 80'ler Austin'de geçen sahneler sadece nostalji için değil, Joel'in neden böyle biri olduğunu anlatmak için orada resmen. Babasının anlattığı travmatik hikaye aslında Joel'in içindeki karanlığın tohumlarını gösteriyor bize. Geçmişle şimdi arasında kırık bir saat burada dikkatimizi çekiyor. Joel'in kolundaki o meşhur saatten bahsediyorum. Sadece Serhat'tan kalan bir hatıra değil bu bölümde. Saatin aslında babasından ona geçtiğini öğreniyoruz. Bu aile bağlarının iyi ya da kötü nasıl taşındığını ve bazen şiddetin bile bir miras olabileceğini resmen gözümüze sokuyor. Gelelim müziğin gücüne. Joel'in Ellie'ye hediye ettiği gitar sadece "aa ne kadar tatlı sahne" demelik değil. Bu sahne kaosun ortasında umut ve çocukluğa dair bir şeyleri yaşatma çabası resmen. Joel Ellie'ye sadece bir enstrüman değil, geçmişe ve insaniyete bir bağ hediye ediyor. Oyunu oynayanlar için bu gitarın hikayesinin nelere yol açacağını bilmek ayrıca iç acıtıcı. Sonra bir anda 2026'ya ışınlanıyoruz. Bar, Lego ve içsel değişim dikkat çekiyor. Zaman atlamasıyla 2026'ya geldiğimizde Joel'in bir barda el yapımı içki takas etmesi hayatta kalma mantığının toplumsallıkla yer değiştirdiğini gösteriyor bize. Lego ile doğum günü pastası takası yaptığı sahne ise eski dünya değerleriyle yeni dünya sisteminin çarpışması gibi bence. Ve evet, Joel artık Legolarla ilgileniyor olması onun içsel olarak şiddetten yaratıcılığa geçiş yaptığını gösteriyor olabilir mi sorusunu doğuruyor. Dizinin merkezinde aslında şöyle bir durum söz konusu. Ellie'nin doğum günleri ve zaman akışı kısmı. Ellie'nin 16. ve 17. yaş günlerini görüyoruz. Özellikle bu bölümde her doğum günü sahnesi onun büyümesiyle birlikte karakterindeki değişimi vurguluyor resmen. Özellikle Apollo roketi ve kaset sahnesi bize direkt olarak "aa ne güzel sahneydi" dedirtirdi. Bir çocuğun hayal kurabilmesi hala mümkün. Bence bunu direkt olarak bizlerin suratına laps diye vuruyor. O sahne dizinin bize umutla hüznü aynı anda hissettirebilme başarısının özeti gibi diyebilirim. Ellie'nin artık kendi kararlarını vermek istemesiyle Joel'in korumacı yapısı da çatışıyor bu bölümde. Joel'in senin için her şeyi yaptım tavrı Ellie için baskıya dönüşüyor resmen. İşte burada Joel'in kendi babasının yolundan gitmeye başladığını görüyoruz. Bir kuşağın diğerine aktardığı travma ne yazık ki farkında olmadan tekrar tekrar devam edebiliyor. Bölümde bir diğer önemli kırılma noktası ise Joel'in öldürdüğü yaşlı adam. Aslında daha sezonun başlarında psikoloğumuz sen benim kocamı öldürdün diye bize bununla alakalı bir şeylerin gelebileceğini hissettirmişti. Ve burada da aslında adamın neden öldürdüğünü de direkt olarak görme şansımız oldu. Fakat burada asıl önemli olan nokta ve Ellie için kırılma noktasını temsil eden kısım Joel'in söz verdiği halde adamı Ellie yokken öldürmesi. Aslında adamı kasabalarına geri götürmeleri gerekiyordu ama Joel buna uymadı ve söz verdiği halde adamı temizledi. Burada asıl önemli olan nokta Ellie için Joel'in adamı öldürüyor olması değil, tıpkı birinci sezonun sonunda Joel'in söz verdiği gibi gözlerin içine bakarak yalan söylüyor olması. Bu da otomatikman Ellie'ye bir anlık evet lan aslında haklı bir tribim var dedirttiriyor. Ama genel itibariyle Ellie'nin hal ve tavrına bakacak olursak bu bölümle alakalı ve birinci bölümü tekrar hatırlayacak olursak Ellie'ye sen pis bir ergensin anca boş atar yaparsın dedirttiriyor Başka da hiçbir manası kalmıyor. Tabii kanalda daha önceden bir teori olarak bahsettiğim kısma da değinmek istiyorum ki burada şu parantezi de açayım. Kanalı takip edenler, videolarımı izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anladı. Ellie ile Joel'in konuşması kısmından bahsediyorum. Yani Ellie'nin aslında bazı noktalara uyanmış olması önemli bir detaydı. Bizim daha önceden bu kanalda değindiğimiz bir kısımdı ve eğer siz de ufak tefek aydınlanmalar yaşamak istiyorsanız bence kanala şimdiden abone olabilirsiniz ki bu dizide ve diğer incelediğimiz dizi, film veya oyunlarla alakalı siz de aa evet böyle bir şey vardı ama ben kaçırmışım demeyin daha fazla ya da gelecekte izleyeceğiniz kısımlarla alakalı teorilere şimdiden ısınmış ve ağzınızın tadı ballanmış olsun. Neden bahsediyorum? Onu da tekrardan bir açayım. Önceki bölümlerle alakalı konuştuğumuz kısımda tabii ki bahsettik ama şu an izleyenlere de bir referansımız olsun. Ellie'nin özellikle Joel'in mezarına gittiğinde kahve çekirdeği bıraktığı kısım bir aralarında mesaj gibi hissettirmişti. Bundan bahsetmiştik. En nihayetinde de burada Joel kahve içerken Ellie'nin yanına gelmesi ve artık aralarındaki buzların dağılması, erimesi ama bundan öncesinde de büyük bir buhran yaşamaları kısmından bahsediyorum. Ellie zaten bir önceki bölümde hatırlarsanız son sahnede evet her şeyi biliyordum zaten demişti. Bu bölümde aslında direkt olarak ona referans durumdaydı. Ne diyelim, Ellie bile bile aslında bu yola çıkmıştı. Yani aslında Joel'in arkasından bir mirası devam ettiriyor. Ama tabii ki gittiği yol sağlıklı bir yol olacak mı olmayacak mı kısmıyla alakalı kafalarımızda soru işaretleri de oluşuyor illaki. Şimdi gelelim bölümün sonundaki o konuşma kısmına. Ellie Joel'e artık kendi hayatı üzerinde söz hakkı istediğini söylüyor. Joel'in yaptığı seçimlerin yükünü taşımaktan yorulduğunu dile getiriyor aslında. Bu sahneyle birlikte şunu sorguluyoruz. Gerçekten korumak nedir? Birini kurtarmak mı yoksa kendi kararlarını vermesine izin vermek? Ve bölümün finali. Ellie'nin Joel'in izinden gidip gitmeyeceğine dair bizi düşünceye zorluyor bu bölüm. Travmalarla örülü bir geçmişin nasıl bir geleceğe evrileceği sorusu açık kalıyor. Ama bir şeyimiz kesin. TheLastOfUs sadece zombi dizisi değil, insan olmanın zorluklarına dair bir anlatı sunuyor bize. Yine bölümü toparlamadan önce şöyle gözden kaçan detaylarla alakalı birkaç hatırlatma da yapayım istiyorum. Joel'in saatinden bahsettik zaten, bu bölümde ilk kez babasından geçtiğini öğrendik. Apollo kaseti Ellie'nin bilim merakı ve kaçış isteğinin bir metaforu resmen. Lego sahnesi ise Joel'in içindeki çocukla barışma çabası gibi hissettirdi bana. Yine Ellie'nin gitarı oyuna selam ama aynı zamanda masumiyeti simgeleyen bir obje. Joel'in babasının anlattığı travmatik hikaye ise bölümün merkezine oturan döngü temasını başlatıyor bizlere. Neyse efendim, Kısaca bahsedeceğimiz detaylar bu şekildeydi. Fakat şunu söylemeden geçemeyeceğim. Eğer bu bölümün sonunda sizin de boğazınızda bir yumru kaldıysa yalnız değilsiniz. Bir kere bunu söyleyeyim. Yani bence bu bölüm The Last of Us dizisi serisinin en sessiz ama en çarpıcı bölümlerinden biriydi. Geçmiş, bugün ve yarınla alakalı sürecin akmış olduğu bir bölüm izledik resmen. Sizler bölümle alakalı neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümle alakalı sizin fikirleriniz ne? Onları da biraz tartışabiliriz. Tabii kanalda yeniyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kartlardan diğer videolarımı da bir göz atarsanız çok çok sevinirim. Sizce Ellie bu döngüyü kırabilecek mi? Diyeyim, size bir soru bırakmış olayım ve videoyu sonlandırayım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize bir sonraki videoya kadar iyi davranıyorsunuz. Sağlığınıza iyi bakıyorsunuz ve hoşça kalıyorsunuz.